Kaysiz hiçbir zaman oynamayacağım ya. Biraz oldu olsun o seven. Bu ne? <laughs> Aga be. Video izlemeyeceğim artık yeter. Elmas bu ne? Evet dinle çocuklar. Dede bir kere parayı uzattı mı hemen alıyoruz. Çünkü ikinci bir şansınız olmaz. Babaanne. Dar alanda iyi bozsun. Dededen para aldınız öğrenize vermeyebilir. Büyük amca neydi? Atatürk'ü baba. Çok güzel. İzmir Marşı okuyarak bunu 50 liraya kadar çıkartabiliriz. Küçük amca daha muhafazakar. Ona tabi tebbet, kumut duaları, fil suresi, nas, felakla bunu da 20 liraya kadar çıkarırız diye düşünüyorum. Yengelere hiç bulaşmayın. Çünkü kendi ailelerinin tarafına gidilmediği için bu bayram gergin olacaklardır. Tuğru, evet. Tuğru, tuğru, tuğru. Son bir kenet denelim. Hadi bakalım. Hadi çıkmadan. toplan toplan. Gel gel gel. Evet çocuklar. Evin kredi borcu devam ediyor. Ben öldükten sonra bu ev kime kalacak? Güzel. Bize! Size kalacak aslanlarım Allah yardımcınız olsun hadi! Hadi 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 çok güzel hadi bakalım hadi! Güzel. Hanım her günün sonunda bunların topladığı paraları alıyorsun salak salak köşeye atar bunlar su tabancası alacağım diye tamam mı? Teşekkür ederim anne nasıl oldu yakıştı be! Yakıştı yakıştı güle güle kullan. ben bu eskiyi o zaman kardeşine sorayım ben çok giyer tamam her, her, aynen olmuyor zaten o bana artık ya. Bayanlar ve baylar karşınızda 2018-2019 abinin, abinin eskileri, eskileri kreasyonu. kreasyonu. Oğlum abim bunu giymeyeceğim diyor. Sen giyer misin? Yazık vermeyelim el alemin çocuklarına. Giyerim <laughs> anne olur olur. Oğlum abim bunu giymeyeceğim diyor da sen kaç kilosun? Baba yaş 8 kilo 36. Tamam abinde 96. Bunu tercide yaptırız giyilir mi ya? <laughs> Yazıktır ya. bak ya yepyeni açılmasın. Şurada bir küçük sökük var. Hadi sökükçe görebilir mi? Ben, ben buna şey yaparım yama. Gelir bu ya. el Kanka 4-5 gün tatile çıkacağım, kafa dinleyeceğim, telefona bakmayacağım bile. Kanka dur bunu böyle anlatma bir saniye. Instagram, Twitter hiçbirine girmeyeceğim Kanka, dur şöyle anlat gel gel. Yüksek, Yüksek daha <laughs> Seyircilerden Instagram yetkilisi var mı? Biz varız San Francisco'dan geldik izlemeye. Abi hiç story falan paylaşmayacağım. Bırakacağım telefonu. <laughs> Bir saniye. Twitter'dan da etkili arkadaşlar var. Hocam hiç girmeyeceğim uygulamanıza. Yani uzak duracağım tamamen gündemden. Kapatayım. <laughs> evet. Patronum da burada. Ararsanız açmayacağım. Çünkü sonuçta tatildeyim yani. Ne yapacaksınız? Kovacak mısın? Ne <laughs> <laughs> dur. Dur, dur Ne var. Ne yapıyorsun sen telefonda? <laughs> tweet atmış. O zaman çıkılsın tatile. Son durum. Bir de valizin fotoğrafını atacağım. Süreyya başka yok yani. <laughs> Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki. Şu anda yok paramız yani, yok. <laughs> tamam anneciğim, alacağım sana tablet de şu anda yok paramız. Yani yaratayım mı, ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya? Yani sen şimdi bende para yok diyorsun ha? Ha? Yok yemin ederim yok. Oğlum zaten ne kazanıyorsam sana getirmiyor muyum ha. ben? Yani ben sana tabiyim Demircan abi. Yalnız bizim çocuklar seni geçen caciyede görmüşler. <laughs> o şey tencerenin son taksidiydi. Onu ödedim oğlum. Son parayı oraya verdim ya. Bana yani... gazı katmazsın değil mi? Ha? Olur mu öyle şey yani? Aşk olsun gönlü koyarım Demircan abi. Yine de ben cezanı iki tablete çıkartıyorum. Sana da bu yaktan mühlet. Getirmezsen... Sonun babam Oğlum diyor. vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime bin lirayı. Bende yoktu o kadar para. Yapma kurban olayım acı. Bırakın mı bir kere? Saygılar. <laughs> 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 Şu anda en yetkili benim efendim. Bana müdürünü bağla müdürünü ben seninle konuşmak istiyorum. Peki aktarıyorum burada paket aşımı ya, bana yapılmış. Bana sen üstünü bağla üstünü yetkili Beyefendi ben şirketin Türkiye CEO'suyum. Bak diyorum müdürün kimse onu bağlamamış. Peki daha yetkili biri ama biraz bekleteceğim Ay. ben sizi. Beyefendi şirketimizin ve iletişim ağımızın kurucusu Hidro Bey'e veriyorum ben. Ya, ya paket paket deme Hidro Şube... Deprem oluyor lan. Onu ne sikiyim, deprem oluyor Durdu mu? Ahmet senin de ananı avradını sikeyim El alemin köpeği deprem olmadan 30 saniye önce bir hav hav kev, kev yapar Götünü devirmiş yatıyorsun ya İşleyip puh ne zaman işe gireceğimi anlamadım ki. Hakikaten oldu bu arada deprem ya. Aa! Böyle böyle olduk ya. Ananesi ki. Var mı Akdeniz civarı insan? Vallahi oldu ya. Şu an deprem oldu abi. Allah Allah. Şu bana müdürünü bağla kardeşim sen. Neyi de Kim sen yetkili bana sen onu bağla ya. Onunla da konuşacağız. Sidarta 42 bir müşterimizinle konuşmak istiyorum. Dinliyoruz Houston. Serta benim 3 lira fazla gelmiş oldum. 3 lira. O 3 liralık fazla sinyalle kim aramış? Bir, bir bak bir. Çocukları şeytana aldım. Sen ne yaptın? Yok onu buradan göremiyorum tamam. Tamam değil Siddhartha sen beni yetkinle bağla, üstüne bağla sen beni, ben seninle konuşmayacağım. ebesinin ki yüzsün yani, kalmadı bir şey. Oğlum şimdi 18 yaşına geldin artık çocuk değilsin. Hani bazı konuları kadın diye annenle konuşamıyorsun ama benle konuşman gerekir. Ben sana bir iki bir şey söyleyeyim. Ya tamam baba konuşmayalım be. Bu dönemde böyle rüyana kadınlar falan gelir. yakalamacılık oynayalım der. Baba lütfen kapatalım şu konuyu. İşte aynı salıncağa beraber binelim falan der. Ya baba ne salıncağı? Infinity o adı be. Hem daha ileri var onda Ne o adı ne? Reverse Call Girl diye bir pozisyon var. Baba bir kız arkadaşımla denedik onu. Tam G noktasına muhteşem temas ediyordu. Ha, öyle mi? O bir de Feet on the Ground var. Bak hazzı var ya inanılmaz yaşatıyor karşı tarafa. Oo vallahi valla mı? Söylesene mi? Nasıl o? Çizeyim ben. Şöyle çiz. Ayaktasın tam. Bir de bir sigara versene bir tane Montun cebinde git al orada. Peki annen de maya... şey karşı taraf da mı ayakta oldu? Demiste ya yani bu saatten sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya yani o güzel sözlere, laflara artık yani pf, boydum ama. Fotoğraflardan daha güzelmişsin genelde tam tersi olur. Teşekkürler canım. Canım yavrum. Canım değil mi? Ben ikili ilişkilerde en önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum. Evet kesinlikle çok haklısın ya. Senin dokuna gel buraya. Nereye? Nereye? Evet ne biliyordun? Sana sadakatten bahsetmek isterim. Şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı aldatmadım. Ne kadar Hatta aldatan bize... bütün arkadaşlarıma. Neden aldatıyorsunuz? Madem aldatacaksınız ayrılın o zaman demişim. şimdi. Evet. <laughs> Elime ne fırsatlar geçti. Hep salak yerine koydum ama sadakatten vazgeçmedim vazgeçmedi. aslında. Kaptırmayacağız dedik adam kıyma makinesi çıktı. Üç bu Nereden bildin? Çok basit. Özgüveninden. Aynama saçlar. Hayır yapma. Parlak zekandan. Burçlardan da anlıyor. Lider oturuşundan belli. Hayır hayır kalkma. Sus sus artık. Sus sen de. Ah hayır. Ah hayır. Ah, hayır hadi sana gidelim. 6, 7, 8, 9, 10. Aferin nasıl sayıyor ona kadar Necla teyzesi? Değil evet. mi? Abi helikopter te sesi yapsana Necla teyzen hadi yap yap. Hayır anne istemiyorum yapmak ya. Şekerim zorlama yapmak istemiyorsa ya. Yok yok yapar şimdi bak götlük yapma akşama makarna yapmam sana. Yap hadi helikopter sesi yap hadi anneymiş. Şimdi <laughs> seçimimizin en yetenekli ikilisi. Yüksek alkışlarımızda isteksiz Aykut ve eğitmeni Görgüsüz Sevda. <laughs> yaşamayan var mı ya? Aykut büyük bir mutlulukla <laughs> sizleri selamlıyor. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun Da var. Ne getirdin? Allah... Afiyet olsun. Ketçap mayonez istiyor mu? Allah razı olsun. Ha? Ben bunu izleyicimin önünde yiyemem. Ayıp ya, olur. Bu arada şey, Botu e, Batu aldı bunu. Ha. Bu aylık subscribe'ını bu olarak kabul edecekmişsin. Lan 3 lira 4 lira bu kaç lira bu? Kaç? 3-4 mü? Martı etinden yapıyorlar bunu. Ha martı etin, etinden yapıyorlar. Ne bunu? ne bunu? Ye onu ye. Ketçap mı? Sigaram nerede? Para yok. Nasıl yok? <laughs> yanlış almışsın. <laughs> Şimdi. Lan ciddi olamazsın Vallahi. ya. Ben benimkinden Bir tane versene. Ya nasıl yanlış olur sigaramı ya? Ne yapalım ya? Ne yapsın? Ha? Ya 15 yıllık karım o benim. Nasıl bilmez değiştiğimi ya? Bu ne ya? Çıkın hayatımdan abi bir sigara alamıyorsanız çıkın hayatımdan ya. Üç tane işe yaramaz yetişkin ya. Üç tane işe yaramaz yetişkin ya. Allah belanızı vermesin. Ver ya sigarayı ver. Allah iki dal. Fazlası yeter sana. Tamam var çakmağım var çık. Manyak adam. Şu çakmağımı alabilir miyim ya? Hayır. O, Çakma... kız, o kızı yalnız göndermeyin. Ben gidiyorum onunla beraber. Siz Batu'yla Götüme edin. soktum o çakmağı. Alamazsın artık. Çakmağı verir misin? Kokuyordur. Tamam ver çakmağı fark etmez. Al dızla, al dızla da kurtulalım ya. Hı, Deprem hissettiniz ya? mi Hı? lan? Ya siktir. Abi. Yani siktir git ya ne Ne yapabilirim şu an? Tamam olabilir. Hissettiniz mi? Ha hissettik. Şimdi. Afiyet olsun. Geçen böyle istiyor mu lan? İstemiyorum. Huzur istiyorum artık huzur. İki mü? Demek ki bizim evin önünde oldu hissettiğime göre. O ne abi? Evet. O zaman başlası yorumlar. Abi biz öğrenciyiz yiyemiyoruz. Önümüzde yedin. Lanet olsun. Abi niye yiyorsun? Abi biz öğrenciyiz. 2 nokta içi de hissediyorsan tane olmalısın. <laughs> Arkadaşlar İzmir eritme yiyorum. Karşınızda İzmir eritme. Alın merak ettiniz diye gösteriyorum. Fakat siz öğrencisiniz siz yemeyin. Açız. Açız da geldi mi tamam. <laughs> Kötü. Abi iyi olduğunu iddia etmedim zaten. TF2 Noob gönderdin canım.